Değerli izleyenler, şimdi ise Van'dan derlediğimiz haber turunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlığında 11'i büyükşehir olmak üzere toplam 225 CHP'li belediye başkanı Van'da 3 günlük kampa girdi. Van'da hububatın ana zararlarından olan sünnet mücadelesinin temelini oluşturan survey çalışmaları devam ediyor. Büyük bir alanda hububat ekimi gerçekleştirilen Van genelinde survey çalışmaları aralıksız bir şekilde sürüyor. Yapılan survey çalışmaları hakkında açıklamalarda bulunan Van İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş, çiftçilerimizin uyarılara uymaları son derece önemlidir dedi. Gürpınar Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ilçe merkezini rengarenk mevsim çiçekleriyle donattı. Belediye Başkanı Hayrullah Tanış'ın talimatları doğrultusunda mevsimine uygun çiçek ve bitkilerle şehri rengarenk donatan ekipler, ana arter ve kavşaklarda da çiçek ekimine devam ediyor. Çalışmalara ilişkin incelemelerde bulunan Gürpınar Belediye Başkanı Hayrullah Tanış, ilçenin güzelleşmesi adına bu tür peyzaj çalışmalarına önem verdiklerini söyledi. Van Büyükşehir Belediyesi 28 Mayıs Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Bağımsızlık Günü dolayısıyla bir konser düzenledi. Evliya Çelebi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen konsere Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Doktor Ozan Balcı, Azerbaycan Cumhuriyeti Kars Başkonsolosu Nuri Guliyev'in, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hüseyin Bekmez, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel, İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, Milli Eğitim Müdürü Hasan Tevke, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı Nuri Bekiroğlu ve çok sayıda davetli katıldı.